Selamünaleyküm abilerim, herkes hoş geldi. Nail abi bugün yok. Bugün kuş satmak için canlı açmadık abi. Bir sohbet edeceğiz.
Ama isteyen olursa
İsteyen olursa pazartesi günü şeylerimiz açık, otobüsler İstanbul falan, numara vereceğim, oradan ulaşırsınız. Biraz toplanalım. Bugün bir mevzu var abi, sohbet edeceğiz. Nail abi yok, gelemedi. Biraz kalabalıklaşalım abi. Muzaffer Yıldız hoş geldin kardeşim. Abi cümleden hoş geldiniz. Yayın nasıl abi?
Çok önemli değil ya.
Ahmet abi hoş geldin. Düzeldi mi abi canım? Biraz kalabalıklaşalım abi. Bir
Kalite yükselsin.
mevzumuz var. Sağ üst köşeden kaliteyi yükseltirseniz daha net olur. Ha?
Geldi mi?
Yok daha gelmedi abi. Biraz kalabalıklaşalım abi. Kağıt burada değil mi?
Ha,
Cümleten hoş geldiniz abi. Aleyküm selam Nuh abicim, hoş geldin. <clears throat> Bugün bir mevzu oldu abi. Onu konuşacağız hep beraber. Kadir Günaydın abi, hayırlı akşamlar abi, hoş geldin. Kerimcan abi hoş geldin. Yani kuş satmak için bugün canlı yayın açmadık. Bazı insanlar bizi isteyen olursa numaradan ulaşabilir.
Tamam. İsteyen olursa numaradan.
Pazartesi otobüslerimiz açık. Yollarız. İsteyen olursa. Bugün bir yorum geldi abi. Yanlış anladılar herhalde bizi. Onu teyit etmek için açtık.
Cümleden hoş geldiniz abicim. İnşallah o yorum yazan amcam da gelir. Burada bir konuşuruz. Oraya yorum yazımla olmuyor yani, anladınız mı abi? Bizi yanlış anlıyorlar. Bazı insanlar da yanlış anlıyor. Gerek yok. Biz neyse ki oyuz. Her şeyin kanıtı da elimizde. Böyle yorum yazmayla bu işler olmaz. Yani iyi değil mi abi?
İyi iyi, idare eder ya. Şey, kaliteyi yükselttim de.
Sağ üst köşeden kaliteyi yükseltebilirsiniz abi. Bir şey yumurta almış herhalde.
Hı?
Bir şey de yumurta almış herhalde.
Hı.
Benim elim titriyor ya. Her şeyden çay doldururken de böyle.
Ver ver.
Biraz toplanalım Erdi abi, sen şunu tut, benim elim biraz titriyor. Abicim bir canlımızın altına yorum yapmış amcamız. Yaşı büyük, bizden büyük, bayağı büyük. Dedemiz yaşında. Biz saygımızı hiçbir zaman bozmuyoruz. Sıkıntıya olacak bir şey yok abi. Biz sadece o yoruma karşılık kanıtımız, her şeyimiz var. Öyle boş yorum yapmaya gelmez bu işler abi. Hüseyin Er amca burada mısın? İnşallah bir gelirsin.
Buradaysan bir ara bakayım.
Bir yorum yazabilir misin?
Bir Nail'i bir ara bakayım. Hüseyin Er amca. Öyle satılmış kuş yok bilmem ne falan filan ne yazmış orada?
Şu anda abi bak şöyle göstereyim Hüseyin Er amcamız. Biz yine saygımızı bozmuyoruz.
Bak.
Yalana gerek yoktur. Satılmış kuşu yolladın. Erkek gibi konuşma, aldığım kuşlar niçin yollamadın?
Niye yollamadın?
Hüseyin amcam sen bizden çarşamba günü ilk defa mezatımıza geldin, kuş aldın.
Kuş aldın.
Kuşların burada çıkartacağım şimdi. Kağıdı da burada. Verdiğin numara yanlış. Ya sen yanlış verdin. Yani biz neyse onu yazıyoruz. Her şeyin ekran görüntüsü de var. Yani YouTube'un aynen YouTube'un mezatımızın altına sonradan böyle yorum yazmanın amacı ne abi?
Açsın YouTube'dan da izlesin, aynı kuşlarla karşılaşırsın.
Şimdi sen kendini öyle düşünebilirsin ama biz çoğu kişiyle abi kardeş olduk abi burada. Bizi niye yanlış yansıtıyor millete? Biz bu yüzden bugün canlı açtık. Kuş satmayacağız. İsteyen olursa yine Nail abinin numarasını oraya atacağım.
Var zaten ya, atmaya göre yine de at.
Üstte de var, yine de biz atalım.
Yine de at numarasını isteyen olursa.
Şimdi kimseye haksızlık burada olmuyor abi. Burada biz 3 telefondan takip ediyoruz canlı yayını. Aleykümselam Ali Sağlam abicim, hoş geldin. Biz burada ne satılıyorsa boncuğuna, ismine kadar yazıyoruz abi. Yanlış kuş gitmemesi için. Hüseyin Er amcam bizden 3 tane kuş aldı. Çarşamba günü bu yorumu yazmış. Biz aradık. Başka numara açıyor abi. Başka bir insan açıyor. Çarşamba günü bizden kuş alıp da gönderdiğimiz kuşlar yanlış olan var diyen varsa yazsın abi.
Ondan sonra
Yanlış kuş gelen eline varsa yazsın. Ya da biz dedik ki perşembe günü yollayacağız. Yollamadıysak onu da yazın abi. Biz abi kardeş olduk. İstanbul'dan kuş 3 günde geliyor, alıyorum. Aynen Ahmet abi, biz ne dediysek arkasındayız. Perşembe günü hepsini goliledik, aç diye bıraktık abi. Perşembe günü kim bizden kuş aldıysa tek tek aradık, teyit ettik.
ya aynen aynen öyle Ali abi ama işte yani bu nedir ya? Yaşından yaşı var. Kendisine amca diyoruz. Saygıda kusur etmiyoruz hiçbir insanlara. Her güzellikle yaklaşıyoruz ama ya insan bir numara veriyor. Verdiği numara arıyoruz, diyor ki böyle birisi yok diyor yani. Ondan sonra bugün YouTube'un altına yorum yazıyor. Sattığınız kuşları niye yollamadınız? Sen önce bir ulaşabileceğimiz bir numara gönder bize de biz ulaşalım sana. Ondan sonra kuşları gönderelim.
Bir de orada yorumda yazmış ki gönderdiğim kuşlar yanlış. Sen bizden ne kuş aldın amca, bir gönder bakalım bir resim ya da biz sen ilk defa bizim çarşamba günü canlımıza geldin. Bizden ne kuş aldın da yanlış kuş göndermişiz. Biz bu kuşları çarşamba günü aldığın kuşları başka site istedi, çıkartıp verebilirdik.
Nail abi hepsini çıkar.
Şunu koy, koy bakayım. Hüseyin Er amca, YouTube'daysan senin aldığın kuşlar burada bak.
Şu bozları getir. Bozları getir.
Çıkartıyor şimdi.
Bozları getir abi.
Böyle bu kadar insanı
Biz 100 milyon, 200 milyon için kimsenin kalbini kırmamaya çalışıyoruz abi.
şu Ramazan günde, şu mübarek günde bu şekilde konuşulmaz yani.
Bizde bir sıkıntın varsa numaramız belli, her şeyimiz belli, arayıp konuşabilirsin.
Anladın mı?
Oraya yorum yazmanın bir anlamı yok. Kendini yani orada şey göstermen. At abi bozları. At abi. İki dişi bir erkek aldın abi. Üçü de kardeş kuşların. İlk büyük erkeği aldın, sonra kuşları çıkarttık alt üstü, sonradan bir daha aldın abi. Kuşların burada. Bu canlıyı silmeyeceğiz. İnşallah o yorum yazdıktan sonra okur, burayı dinler.
Hatta gösterdiğimiz kuş da burada bak. Nail abi özellikle gösterir. Kuyruğuna kadar gösterir.
Aynen. Öbür canlımız da duruyor. Bak kuyruğuna kadar belli, söyledik o gün karışmasın diyor. Bunu ilk almıştı çünkü büyük erkeğe.
Peki.
Ondan sonra alt üst takım aldı. Üçü de kardeş kuşların. Aldığı paralar da 100-200 lira. Allah bereket versin. Hiç sıkıntı yok. Ama biz 3'ün 5'in adamı değiliz. O yorumu neye kasten yazdın çok merak ediyoruz yani. Sırf bunun için canlı açtık.
Bizi kimse yanlış anlamasın. Bizi bilen bilir. Kalbimizde bir hiç sıkıntı yok. Biz çok şükür. Aldığımız bütün kuşlar kapımızda. Allah razı olsun abi. Bizde bir sıkıntısı olan varsa bizi arasın abi. Oraya boş boş yazmaya gerek yok. Yani biz gördük. O yüzden canlımızı açtık. Gerek yok yani böyle şeyler.
Hüseyin amca verdiğin numarayı da göster bakayım. Getir buraya. İyi akşamlar Hasan abi. Ben Erdi abi. Nailo.
Hüseyin Er. Numarayı okumak istemiyorum şimdi. Başkasının numarası. Alırlar ararlar abi.
Tamam.
Gerek yok. Numaram burada abi. Bak burada bütün bizden kuş alanların listesi var.
Ya gerek yok, fark etmez ya.
Anladın mı? 0532 515 54 86. Biz 3 telefonla takip ediyoruz abi buradan canlıyı.
Hüseyin Er amca izliyorsan bak oraya numara bıraktık abi.
Bu canlıyı silmeyeceğiz. Girsin baksın.
Tamam mı? Numarayı ara. Nail'le görüş. Öyle oraya yorum yazmakla olmuyor yani. Ara numarayı.
Ya bir de kuşlar.
Görüş yani. Aa kuşlarım burada.
Kuşlarım burada, kimsenin kapısına gitmedi.
Eğer bu kuşlara da inanmıyorsan canlıyı da silmedik. YouTube'da var. Onları izle. Ondan sonra bunu da izle. Ondan sonra Nail Kara'yı ara. Tamam mı?
Abi biz gönderdiğimiz kuşların bize arayıp şu sıkıntısı var deyince kuşlarımızı geri alıyoruz.
Ondan yana sıkıntı yok zaten.
Biz gidenin sonuna kadar arkasındayız. Hüseyin amca yazmış ki benim aldığım ne, bir daha okuyalım abi. Bir saniye hemen yorumu açıyorum.
Yo, aldığım kuşları niye yollamadın diyor.
Kuşlar yerine başka kuş.
He yok başka bir yani yalana gerek yoktur. Satılmış kuşu yolladın. Erkek gibi konuşma, aldığım kuşlar için niye yollamadın? Şimdi sattığımız bu kuşlar burada, kimseye gitmedi. Sattığımız kuşu birine yollamışız ya biz. Kuşlarım burada.
Bir saniye olan.
Biz seni aradık, iki defa aradık, başka bir numara açtı. Biz nasıl ulaşacağız amca sana? Sivas'tasın sen.
Sivas.
Bizim onu da boş ver. Bizim numaramız Nail Kara YouTube kanalında zaten her üst köşede yazıyor. Sen bizi ara. Biz o gün bir de kimseyi rahatsız etmek için aramıyoruz abi. Saat bizim YouTube'umuzun canlımızın bitmesi 1-1.30 buluyor. Biz evimize 3'te gidiyoruz. Burayı topluyoruz. Kuşları tek tek ayarlıyoruz geceden. Anladınız mı abi? Hiçbir sıkıntısız gitmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Biz onu da boş verelim. Otobüse giderken sizi arıyorlar ya abi, şuraya yaklaştık. Biz zaten otobüsçüyle hep konuşuyoruz. Neredesiniz? Yolda mı? Ya da bir sıkıntı var mı? Gidene kadar. Bir sıkıntımız varsa söyleyin abi, hiç sıkıntı yok. Yani böyle boş yorumlara gerek yok yani. Millet orada okuyup bizi tanımayan insanlar geliyor yeni yeni. Bizden hiçbir ticareti de boş ver. YouTube kanalımıza yeni insanlar abone oluyor. Bu insanlar böyle okuyunca yani ister istemez ben bile olsam başka düşünürüm. Sen bizi yalancı duruma düşüremezsin. Biz neyse kapıdaki mal da bu. Hani kuş almayacaksan da girme yayınımıza. Gerek yok. Kuşlarım burada. Aldığım kuşların hepsi burada. Her şey burada yani.
Yanlış mı?
Buna bir su ver. Hayvan ağzını açtı çatlıyor.
Yapıyorum.
Aynen aradığımız numara bayan açtı. Kimse aramasın. Yanlışlık olmasın. Kimsenin de hakkına girmeyelim. Yani sırf bu nedenle biraz sinirlendik. Gerek yok abi böyle şeylere.
Ya aynen öyle Ali abi, yani boş şeyler bunlar.
Aynen öyle abi.
Ya biz maksat işte bizi tanıyan, bizi bilen insanlar zaten biliyor ama bizim yayınımızı izleyen insanlar, ilk defa izleyen insanlar bir karşı bir şey oluyor bunlarda yani. Bize karşı bir dezavantaj oluyor yani.
Aynen.
Bu yüzden böyle bir yayın açtık bugün.
Yani abi bugün bak yayınımıza 25 kişi abone olmuş daha yeni. Yani bu insanlar okusa ne düşünür sizce?
Yani o yüzden.
Gerek yok.
Yoksa sıkıntı yok yani. Önemli değil ya.
Bizde sıkıntısı olan bizim numaramız belli, yerimiz belli. Arayabilir. Kuşu gönderdik dediğimizi yapmadım abi, biz her zaman diyoruz. Kutuya koy kuşu gönder. Biz kuş gelmeden sadece nakitini geri yolluyoruz adamın. Gerek yok yani böyle şeylere, milletin canını sıkmaya gerek yok. Nail abi gelemedi, biz açtık. Aynen öyle Ali abi. Onun zaten başından amacı almak değildi. Noktayı vermedin. Ondan sonra ben sana akını cezalandır gibi tiyatrolar döndü çarşamba günü. Biz kimsenin hakkına girmiyoruz. Burada 3 telefon birden takip ediliyor abi. Biz 100 kişi de izlese, 10 kişi de izlese biz herkese saygımız sonsuz. Kimsenin hakkına girmemek için her şeyi düzgün yapmaya çalışıyoruz. Kalem gibi kuşlar bunların kargası 107 tane burada. Ankara'da karga kuş yok işte. Nerede o da? Aynen öyle Ahmet abi. Aldı fiyatları da söyleyeyim. Nerede o işte? 200 liraya dişil erkeği almış, 100 liraya erkeği almış. 300 liraya almış yani abi kuşları. Yani biz 3'ün 5'in adamı değiliz. Nail abi durumu olmayan arasın, biz öyle insana da kuş gönderiyoruz abi. Hiç sıkıntı yok. Biz burada bir aile olmaya çalışıyoruz. Aa, çok şükür İstanbul olsun, Ağrı olsun. Anladınız mı? Her gün akşam konuşuyoruz, abi kardeş olduk. Biz gönderiyoruz hediye, onlar gönderiyor. Ha biz kendi kapımızın kuşunu da uçuruyoruz. Geçen bir abiyle tanıştık. Burada hani bayağı 5 ay önce, 4 ay önce adam bize bir hediye yavru göndermiş. Kendi kapımı uçuruyor mu abi? Biz abi kardeş olduk. Kuş çıktı aradan yani. Anladınız mı? Ha biz de hediye kuş gönderdik. İstanbul'a gittiğimizde verdik. Önder abime verdik. Biz abi kardeş olduk. Allah razı olsun. Ta nereden nereye bizi görmeye geldi. Önder abi buradaysa hoş geldi. Geçen yavrumuzu vermiştik İstanbul'da, Adil amcanın kupasını attık ha kuş. O gün olmadı. Böyle şeyler olur. Kupa şans işi oraya kadar da gittik. Biz verdiğim insanların kapısına da gidiyoruz abi. Şehir dışı olsa da hiç sıkıntı yok.
Ama böyle yorumlar yazılınca biz gördük, biz sinirlendik. Başkası görse yani düşünür. Film mi oluyor? Ne oluyor? Nail abi de burada zaten abi alttan yazıyor. Ona bir şey söylemek isteyen de alt yazsın, o okuyor şu an burada zaten. Diyarbakır çıktı numara yazmış bak Nail abi.
Oğlum şuradan ne kadar güzelleşmiş lan.
Yani böyle yorum yazacaksa zaten hiç bize destek olmasın. YouTube'umuzda da olmasın böyle insanlar yanlış anlamasın abi kimse. Bizim bir sıkıntımız bir şeyimiz varsa bizi arayabilirler abi. Şunu şunu dediniz bunu yapmadı. İnsanın garantisi yok ama biz kuşlara az çok gördüğümüz için burada 3 takla atar, 5 takla atar, 10 takla atar. Çünkü biz o kuşların 7-8 tane kardeşlerinden uçurduk. Biz kimsenin kapısına gidip kuş almıyoruz. Biz çarşamba günü çıkarttığımız kuşları da çok sevdiğimiz bir abi kuşçuluğu bıraktı. Hani bir sıkıntılardan dolayı gittik, yumurtasına kadar ben çektim, aldım. Size de söyledik. Biz neyse ki oyuz abi. Kimse yanlış anlamasın. Aynen öyle Kadir abi. Ya biz abi söyleyelim de biz sırf onun için açtık. Sen bizi biliyorsun ama bizi bilmeyen insanlar öğrenir. İşte Hüseyin abi gibi insanlar bilmiyor bizi. Böyle yorum yazıyor. Bu canlımızı da silmeyeceğiz. Hep duracak.
Sonra çıkar. Abi.
Gelmedi. Gelmedi değil mi? Yok. En uygun ve kaliteli mezat burası. Çoğu mezatları bilmiyorum.
Biliyorum ya.
Ha biliyorum. Allah razı olsun abi. Biz elimizden geldiği kadar millete yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz de hani bizim 80 yaşında dedemiz var. Biz büyüklerden geldik aşağı doğru. Hakan Hakan. Abi hoş geldin. Sakinim sakinim abi. Ama bir derdimizi anlatıyoruz. Millet de bizde derdi var herhalde. O yüzden bu canlımızı açtık. Bizi bilemiyor, siz biliyorsunuz. Allah razı olsun, hiç sıkıntı yok. Ama bilmeyen insanlar için açtık. Bizim kapımızda kuşumuz çok. Çıkartıyoruz, yavru da çok şükür. Sezon sezon bir dünya yavru alıyoruz. Gördüğümüz kuşlardan alıyoruz. Yayınlayayım abi, donuyor mu?
Donuyor.
Donuyor ya.
Wi-Fi'ye bağlan, açayım ben. Bana.
Ben göremem.
Ha?
Ben göremem.
Ne? Bak abi, o benden bağlı şeye bağlan.
İnternet yok.
Bir saniye ben bir şey açayım.
O zaman şifreni söyle abi, ben de bağlanayım.
Açtım abi, Wi-Fi'yi bir açsana.